Merhaba, ben Ayça Taş. Psikobizbize'ye hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sonunda ilk videomuz ile karşınızdayız. Neden sonunda diyorum? Çünkü bu videomuzun çekilmesinin arkasında kocaman bir ekip ve emek var. Şimdi birazcık sizlere bu kanalın açılmasındaki amacı anlatmak istiyorum. Bir psikoloji bölümü öğrencisi olarak insanların psikoloji biliminden, karşısındaki insanın psikolojisinden, hatta kendi psikolojilerinden bile bir haber olduklarını fark ettim. Bireylerin yaşadıkları olaylar karşısında edindikleri düşünceler çerçevesinde oluşan duygularından habersiz olduklarını gözlemledim. Aslında psikoloji biliminin insan hayatının tam merkezinde olan olayları, ruhsal ve duygusal yaşantıları araştıran ve bu konuda oluşan sorunlara çözüm bulmaya çalışan bir bilim dalı olduğunu düşünürsek, benim neden burada olduğumu az çok tahmin edebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Farkındalık oluşturmak. Defterimi alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi biraz küçük küçük notlar aldım. İzninizle ondan kopya çekmek istiyorum. <laughs> Bedenimiz hastalandığı zaman bunu fark edebiliyoruz. Ama ruhumuz hastalandığı zaman bunu fark etmek o kadar da kolay olmuyor maalesef. Örnek vermem gerekirse eğer, parmağımıza bir diken battığı zaman bunun acısını sinir sistemimiz sayesinde hissedebiliyoruz. Ama ruhumuzun bir sinir sistemi yok. Duygularımız ruhumuzda. İşte tam bu noktada alanında uzman kişilerle beraber psikolog olabilir, psikiyatrist olabilir ya da bir psikolojik danışman olabilir. Belirli konular üzerinde durarak videolar çekmeyi amaçlıyoruz. Çıktığımız bu yolculukta sizin desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize en az vücudunuzun sağlıklı olduğu kadar ruhunuzun da sağlıklı olduğu günler diliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.